Fırından aldığımız 3 adet ekmek hamurunu tezgaha döktüğümüz azıcık sıvı yağında elimizle açıyoruz.
Tek vuruşta zaten
Elimizle çekiştirerek iyice açalım, inceltelim. Çok kalın olmasın ki içi hamur kalmasın, güzelce pişsin. Yeteri kadar açtıktan sonra bıçak yardımıyla kesebiliriz veya elinizle de kopararak pişirebilirsiniz.
O sağlık şeyini kırıyor.
Ama bıçakla kestiğimiz zaman biraz daha düzgün şekiller ortaya çıkıyor. Bir tarafta da kızartma tavasını ocağa koyup yağımızı kızdıralım. Hazırladığımız pişileri kızgın yağın içerisine atıp kızartalım. Yalnız çok hızlı piştikleri için pişirirken dikkatli olalım da yanmasınlar. Evet. Ve hemen çıkarıyoruz. Hamurları çıkarırken ocağın altını kısıyoruz. Şöyle. Evet, hepsini bu şekilde yapacağız. Bütün pişilerimizi kızarttık. 3 adet ekmek hamurundan koca bir tabak dolusu pişi çıktı. 5 dakika içinde pişilerimiz sofradaki yerini aldı. Afiyet olsun.